En-Nesyri gidiyor, Beto geliyor. Fenerbahçe'de transfer depremi. Ara transfer döneminin en hızlı takımı haline gelen Fenerbahçe'de flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Bu doğrultuda Fenerbahçe'nin santrforu En-Nesyri hakkında çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. Fenerbahçe'nin faslı golcüsü Youssef En-Nesyri sonunda gelen tekliflerden birini kabul etti. İngiltere'den 3 takımı soğuk havayı bahane ederek reddeden 28 yaşındaki oyuncu, İtalyan ekibi Juventus'a evet dedi. Milli futbolcu Kenan Yıldız'ın da formasını giydiği Serie A temsilcisi kiralama 5 milyon avro ve sezon sonunda mecburi satın alma maddesi 20 milyon avro şartıyla transferi bitirdi. 2024-25 sezonunda Sevilla'dan 19,5 milyon avroluk rekor bonservisle alınan En-Nesyri, bu sezon Afrika Kupası'na gidene kadar 25 resmi maçta 8 gol, 1 asistle oynamıştı. İlk yılında 52 karşılaşmada 30 gol atmış, 7 de asist yapmıştı. Faslı golcü, Fenerbahçe'de kazandığı yıllık 8 milyon avro ücreti Juventus'tan da alacak. UEFA Avrupa Ligi'nin 7. haftasında Aston Villa'ya 1-0 mağlup oldukları karşılaşmanın ardından basın toplantısında konuşan teknik direktör Domenico Tedesco, En-Nesyri'nin durumuyla ilgili "En-Nesyri bizim oyuncumuz. Her zaman olduğu gibi yine transfer dedikoduları hakkında yorum yapmayacağım. Bu akşam İstanbul'a geliyor, yarın görüşeceğiz. Transfer süreciyle ilgili bilgim yok," dedi. Faslı oyuncu son olarak Juventus ile anılıyordu. Fenerbahçe'den Beto Ata İstanbul'a geldi. Fenerbahçe'de golcü arayışı sürerken gündeme sürpriz bir isim geldi. Everton'ın 27 yaşındaki santrforu Beto, menajerler aracılığıyla Sarı lacivertlere önerildi. Beto'nun adı daha önce de Ali Koç'un başkanlığı döneminde Fenerbahçe ile anılmış, ancak o dönemdeki mali koşullar sebebiyle transfer sonuca ulaşmamıştı. Gineli forvet sonrasında İtalya Serie A ekiplerinden Udinese'ye transfer olmuş, ardından Everton'ın yolunu tutmuştu. Fenerbahçe, Everton forması giyen Norberto Berchiche Gomez Betunçal Beto resmi teklif yaptı. Fenerbahçe'nin santrfor pozisyonu için resmi teklif yaptığı Norberto Berchiche Gomez Betunçal Beto'nun temsilcisi, Fenerbahçe ile görüşmek için İstanbul'a geldi. Everton ile 30 Haziran 2027'ye kadar sözleşmesi bulunan Beto'nun güncel piyasa değeri 20 milyon euro olarak gösteriliyor. Oyuncu, uzun boyu ve güçlü fiziğiyle dikkat çekiyor.